Merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç burcuna dahil olanlar. iki bin yirmi dört Nisan ayının yirmi iki yirmi sekiz haftasını anlatmak üzere astrolojik haritanın bize gösterdiği bilgilerle videomuza başlamış olalım. Öncelikle yirmi iki Nisan Pazartesi günü Merkür Jüpiter karşıt açıda olacak ve Ay Yenge, Terazi burcunda seyrine devam edecek. Bunun size etkisi ikili ilişkilerinizde iletişim dilinize, kullandığınız kelimelere dikkat etmelisiniz. Ayrıca gereksiz dedikodu ya da gıybetten de uzak durmanız gerekiyor. Bunun dışında imza gibi beklediğiniz bir işiniz varsa ya da sonuç beklediğiniz bir konu varsa bunda ertelemeler yaşanacaktır. Ayrıca duygusal hayatınızla alakalı gerginlikler söz konusu olabilir. Ardından yirmi üç Nisan Salı günü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun. O günse, Salı günü ise Merkür Mars kare açı yapacak birbirlerine. Merkür Neptün üçgen açıda olacak ve Dolunay Akrep Burcu'na geçiş yapacak ve Dolunay'ı yaşayacağız. Bu gerek sosyal ilişkilerinizde gerekse aile ilişkilerinizde gerginliklerden uzak durmanız gerektiği yönde bir uyarı ve kimsenin gazına gelmeden de hareket etmelisiniz. Gaza gelerek yapacağınız hamleler sizin aleyhinize dönmeye sebep olacak. O yüzden gaza gelmemekte yarar olacaktır. Aileden bir erkeğin sorumsuz ya da müsrif tutumu sebebiyle yaşanacak bazı ekonomik temelli tartışmalar söz konusu olabilir. Ayrıca kişisel ve konfor yatı amaçlı yatırımlarınızda ya da harcamalarınızda dikkatli olmanız lazım. Hatta mümkünse bu hafta bunları ertelemeniz, durdurmanız, beklemeniz de hayırlı olacaktır. Ardından yirmi dört Nisan Çarşamba günü Merkür Yay burcunda seyredecek. Venüs Uranüs yarım kare açı yapacak. Merkür Neptün yarı altmışlık açıda olacak ve Merkür Plüto yine yarı altmışlıkta olacak. Bu dolunaydan kaynaklanan ve hafta boyunca da etkili olacak olan gerginlik enerjisini ikili ilişkilerinizde yaşanacak olan zıtlıklara sebep olacağını bize söyler. Bu sebepten bugün başta duygusal hayatınızda partneriniz tarafından da beklenmedik tepkiler alabileceğiniz gibi tutumunuzu hem duygusal hayatınız hem de o yakın ilişkilerinizde aşırılıktan kaçındığınız sürece tutumunuzu akışta bırakmak sizin yararınıza olacaktır. Sizi siz olarak davranmanız işinize yarayacaktır açıkçası. Ardından yirmi beş Nisan Perşembe günü Jüpiter Lilith üçgen açıda gerçekleşecek. Ay Yay burcuna geçiş yapacak ve Merkür Retrosu'nun bittiği gün durağan bir sürece başlayıp ileri hareketine başlayacak. Ani kararlar ve yön değiştirmeler söz konusu olabilir. Ayrıca bugün iş ve kariyer konusunda ani ve beklenmedik bir şekilde tutum değiştirmek söz konusu olacaktır. Bu konuyla alakalı yoğun eleştiri ya da uyarılara maruz kalabilirsiniz. Kariyeriniz konusunda adım atacağınız en verimli gün olacaktır yirmi beş Nisan Perşembe.
Bu sebepten yerine göre yakınınızdakilerin yönlendirmelerini dikkate almanız, gerekse de genel olarak attığınız adımların karşılığında başarıya ulaşabileceğinizi bilmelisiniz. Ardından yirmi altı Nisan Cuma günü Venüs Jüpiter yarım kare açıda, Venüs Satürn yarı altmışlıkta ve Dünya Merkür yarı altmışlıkta açıda seyredecekler. Günün ilk saatleri itibariyle kariyeriniz konusunda olumlu gelişmelerin kapınızda olacağını bize bildirir. Yanı sıra ekonomik manada beklediğiniz bir kredi ya da onay tarzındaki işlemlerde olumlu sonuçlara ulaşabileceğinizin haberlerini alacaksınız. Ayrıca ticari maksatlı yatırımlar için uzun vadeli planların hayata geçirilebilmesi için de önemli destekler göreceksiniz yakın çevrenizden ki bu özellikle kariyer anlamındaki çevrenizden olacak. Ardından yirmi yedi Nisan Cumartesi günü Ay Satürn'le kare açı yapacak. Bu özellikle devam eden ilişkinizde aileniz ya da partnerinizin ailesinden sebep olacak olan e, bazı sorunların çözümlenmesi amaçlı bir araya gelmeniz söz konusu olacaktır. Sabırsız ve fevri tutumun, tutumlar durumun uzamasına sebep olacaktır. Ayrıca ilişkiniz yoksa yakınlarınız tarafından biriyle tanıştırılma konusunda baskı altına da alınabilirsiniz. Ardından yirmi sekiz Nisan Pazar günü Mars Balık'ta, Merkür Satürn kare açıda, Venüs Mars yarım kare, Mars Plüto yarı altmışlık açıda olacak ve Ay Oğlak Burcu'nda seyrine devam edecek. Günün ilk saatlerinde gerginliğin yoğun bir şekilde hissedilecek olsa da öğleden sonra hayatınızın içine almayı düşündüğünüz kararlar ve planlar konusunda bugün daha olumlu ve yapıcı bir gün olacaktır. Şimdiden hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Koç burcu. Kadim kehanet yöntemi tarotu kullanarak her hafta yaptığımız gibi bu haftada üç kartı çektik. Ve yorumlamadan önce eğer aradığınız bir cevaba karşılık bulabildiğiniz bir yorum olursa aldım kabul ettim diyerek enerjiyi aktif hale getirmenizi önereceğim. Öncelikle ilk kartınız genel haftaya bir bakış sağlayacak bize ve Koç burcu için gelen ilk kart para, para Prensi. Genellikle işinizle, hayatınızla alakalı tamamlamanız gereken her şeyi kolayca tamamlayabileceğinizi anlatıyor bize. Bu dönemde odaklanmanız, işinize sarılmanız çok daha kolaylıklar hayatınıza getirmesine sebep olacak. Yine aynı şekilde bu dönem karşınıza çıkabilecek olan her türlü strese karşı çevrenizden gerekli desteği aldığınızda göreceksiniz. Özellikle iş ya da akademik anlamdaki kariyeriniz konusunda beklediğiniz ya da ihtiyacınız olan referans ya da torpil ya da destek yardımlar bu hafta yanınızda olacaktır.
Ardından aşk hayatımız için çektiğimiz Koç burcunun aşk hayatı için kupa ikilisi kartı geldi, ters olarak geldi. Bu partnerinizle birbirinize çok bağımlı hale gelebileceğiniz gibi aynı zamanda kopmanız ve ilişkinin dinamiklerinin bozulması anlamına da gelebiliyor. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle denge içinde olmaya özen göstermeniz, partnerinizin de bir birey olduğunu ve kendine ait kararları olduğunu unutmamanız gereklidir. İletişim kanallarını açık tutmalısınız. Yani aranızda küskünlük, dargınlık vesaire varsa bunları ortadan kaldırmak için onun da bir birey olduğunu ve onun da kendi planları, düşünceleri olduğunu bilerek hareket etmeli. Bu yöndeki küskünlük, dargınlığı ortadan kaldırmalı. Yaşayacağınız problemlerin üstesinden gelebilmeniz konusunda yardımcı olacaktır. Ama eğer ilişkiniz yoksa bu dönemde yeni bir ilişkiye başlamak için uygun bir dönem olmayabilir. İnsanlar ile ilgili kararlar verirken mutlaka dikkatli olmanız, karşınızdaki insanı iyi şekilde tanıdıktan sonra bir ilişkiye başlamanızın gerekli olduğu yönde size uyarı verir aşk hayatınız konusunda. Üçüncü kartımız ise kariyer ve iş hayatınızla alakalı çektiğimiz, kariyer ve para olarak çektiğimiz kart İmparator kartı. Çok çalışmanız, organize ve konsantre yaklaşmanız sayesinde iş hayatınızın çok daha iyiye gittiğini ifade eden bir kart. Kartın sahip olduğu disiplin ve organizasyon yetisi iş arayışınızda veya var olan işinizde her zaman için faydalı etkiler ortaya çıkaracağını bize söyler. İş hayatınızda arkadaşlarınız ile düzen içerisinde çalışacağınızı, sizden daha yetkili kişilerden yardım ve rehberlik alacağınızı da gösterir. Ki burada özellikle mes- mevcut mesleki e, kariyeriniz içerisinde aynı meslekte, aynı kariyerde olan ama daha deneyimli, donanımlı olan bir kişinin akıl hocalığı yapmasıyla alakalı bir yorum olabilir. O yüzden yakın bütün iş arkadaşlarınız gibi yorumlamayın. Para konusunda da daha dikkatli ve kontrollü olmanız gerektiğini ifade eder. Harcamalarınızı kontrol altında tutmanız, bir bütçe belirlemeniz ve sistemli bir şekilde hareket etmenizin önemli olduğunu size belirtir. Sistemli hareket ettiğiniz ve parasal disiplin korunduğu sürece finansal olarak da daha iyi pozisyonlara gelebileceğinizi, daha da güçlenebileceğinizi bize söyler. Aynı zamanda bu para konusunda konfor alanları ya da kişisel ihtiyaçlar, kişisel harcamalar konusunda bu hafta çok iyi olmadığını yorumlanabildiğinden beklemeniz tavsiye edilir. Konfor ve kişisel yatırımların ertelenmesi sizin için en doğrusu olacaktır diyebiliriz. İyi bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın.